Anne sütü, yeni doğan döneminden itibaren büyüme ve gelişme için gerekli olan tüm sıvı, enerji ve besin öğelerini içeren sindirimi kolay bir besindir.
Anne sütü şeker hastalığı, lösemi, kanser, ülseratif kolit ve alerjik hastalıklara yakalanma riskini azaltmaktadır.
Anne sütü, anne bebek arasındaki duygusal bağı güçlendirerek bebeğin ruhsal, bedensel, zeka gelişimi açısından gelişimine yardımcı olmaktadır.
Anne sütüyle beslenme bebeğinizin zeka gelişimini olumlu yönde etkilemekte, konuşma sorunlarının da daha az olmasını sağlamaktadır.
Anne sütü bebeğinizin çene ve diş gelişimini olumlu etkiler, bebeğinizi diş çürümelerine karşı korur.
Anne sütü ile beslenme bebeğinizi obeziteye karşı korumaktadır.
Anne sütü ile beslenen bebeklerin diğer besinlerle beslenen bebeklere göre daha erken aylarda yürüdükleri, gelişim indekslerinin daha iyi olduğu gözlemlenmiştir.
Anne sütü ve emzirmenin faydalarını çocuk için, anne için ve toplum için olmak üzere değerlendirmek mümkündür. Anne sütü ile emzirmenin hem bebek hem de anne için başta beslenme olmak üzere sağlık, bağışıklık, gelişimsel, psikolojik, sosyal ve ekonomik yönden çok sayıda yararları bulunmaktadır.
Anne sütü bağışıklığı güçlendirerek bebeğinizi alt solunum yolu enfeksiyonları, ishal, orta kulak iltihabı, idrar yolu enfeksiyonu gibi enfeksiyonlardan korur. Ayrıca normal floranın oluşmasına yardımcı olarak aşıların etkinliğini artırmaktadır.
Anne sütü alımı, anne sütünün alınmamasına bağlı gelişen hastalıkların tedavisi için yapılan harcamaları ve hastalıklardan kaynaklanan iş gücü kaybını azaltmaktadır.